Merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hepinize bizden selamlar, sevgiler, saygılar. Bayağı kar erimiş gördüğünüz gibi. Açılmış iyice. Şeyler, çimler çıkmış artık. Bayağı bayağı erimiş. Bunlar da şeyden kırılan, kardan kırılan şeylerin, malteriklerinin dalları. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi de seviyorum. Şimdiden teşekkürler. Yurt dışındaki dostlara hello. Evet, bugün kuşlar uçar büyük bir ihtimal. Dün şey vardı. Alıcı kuş vardı. O yüzden çıkarmadık. Bakalım. Gökyüzü açıldı böyle. Bugün hava güzel. Tam bahar havası gibi aynı. İstanbul'da güzel bugün hava. <laughs> Ay ben yerim sizi ya.
Uçur uçur uçur.
Şşş. Kendileri kalktı zaten. Bayağı su birikmiş buralara. Ay beyazım takla attı. Yerim ben senin ağzını.
Kümes açıldı.
Sadece dördünü mü çıkardın? Bak bayağı yükseldiler. Aferin benim kuzularıma. Yerim ben sizin ağzınızı.
Kümes açıldı. Açıldı.
Nasıl seviniyorlar ya.
Evet, hava güzel.
Çok seviniyorlar. Çok mutlu oldular.
Miski havada şey gibi duruyor ya.
Çok mutlu oldular. Canlarım benim. Beyaza bak, beyaza, beyaza. Bak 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 bak.
Rüzgar götürüyor.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Martıya denk geldik. Martıya denk geldik.
Anam. Şşt. Martı. Ay nasıl hızlandı.
Ya bu yaman değil.
Martı git. Ay yavrum benim ya, nasıl korktu. Şşt, büyük martı.
Yani
Yukarı çıktı. Beyaz nerede? Oo.
Yok abi, ben de hanımına çarşıya çıktıydım.
Beyaz. Beyaz nerede? Rüzgar var bayağı. Beyaz gitti. Aa, beyazı kaçırdılar ya.
Ha, büyük çırpasına mı? Yok. Ağda vardı herhalde abi.
Aa, çamların o tarafa doğru sürdü götürdü şey ya.
Biraz.
Martı.
Şurada çırpacası var ya.
Aha gelmiş. Aferin benim kuzuma. Aklım gitti ya.
Abi
Kaybolacaksın diye korktum kuzum ben senden. Aferin benim oğluma. Bu tarafa gelin, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Ne diyormuş?
ya.
Birisi nerede kuşun?
Ha?
Biri nerede?
Buralarda lan.
Beyazı tam martı götürdüydü öbür tarafa, geldi Allah'tan. Ama birisi yine eksik. Kafaları karıştı kargalarda.
Arkalarda, arkalarda.
Evet.
Beyaz neredeyse düşecek vallahi rüzgar.
Aynen alıp götürüyor da bir tanesi yine yok kuşun ya. İkisi orada, biri burada. Biri nerede?
Öbürleri kargalarla gitti de gelirler şimdi.
Yok, bir tanesi o tarafa.
Korkarak uçuyor bak.
Üçü burada, bir tanesi gitti ya.
Hepsi
Şu çamların arkasına gittiydi bir tanesi.
gelir yani. Duman yok.
Aha, beyazından çarpıştılar. Gördün mü?
Duman yok ortada.
Ha?
Duman erkek yok.
Tamam, çamın arkasına doğru gitti işte, rüzgar götürdü.
Hiç gel abi. Hiç geldi. O da gelir.
Beyazı kovaladı şey martış orada.
Kovalasın, alışsın.
Ama nasıl hızlı geliyor var ya, can korkusu işte böyle bir şey.
Nefeslensinler.
Bayağı nefeslendiler, beyaz tek kaldı burada.
Ne bu?
Bayağı yükseldi. Aferin benim oğluma.
Nerede?
Aha, tepede. Tepede. De, o bir tanesi işte şu tarafta.
Dördüncü nerede? Dördüncü yok.
Tam şu ağaçların o tarafa gittiydi.
Bilsin onlar, gelsinler çekiyor.
Ya kargalar bir taraftan, martılar bir taraftan.
Evet, kuşların kafa karışıyor.
Nasıl bir hayvan
Sade beyazda şey var öbürü. Annem uzaklaşmayın ya. Kafanız karışıyor sonra kargalardan.
He?
Kargalardan kafaları karışıyor hayvanların.
Ne kadar çok ya.
Evet.
Bunlar nerede çok acaba? Kargalar da fena ya.
Aynen.
Buna bak.
Öbürü nereye kondu acaba? Aha bir az daha karga çarptıydı kuşa.
Kargalar nerede çok? Onu anlamadım.
Bilmiyorum, ben de anlasam sana söyleyeceğim de. Ta nerede oynuyorlar gittiler. Evet onu diyorum ya.
Duman alıyor gidiyor.
Ta uzağa gittiler, kayboldular ha.
Duman kayboldu.
Aa, şu çamın arkasına gittiydi ya kuşlarla.
Nereye giderse gitsin gel.
Kargalar götürdü onu.
Beyaz geldi.
Beyaz geldi de. Aa, öbürü de geldi.
Değil mi?
Ha.
Beyaz burada. Miski burada ya.
Miski geldi de öbürü nerede? İkisi yok.
Miski gitme. Duman da buralarda.
Ha. Şey sal istiyorsan dışarıya kuş sal da şeysinler. Bayağı alçaldı ikisi. Aha o şeydeymiş, şuradaymış biri.
He?
Direğe konmuşmuş ya biri.
He?
Direğe konmuşmuş ya.
Güneş görünce hepsi birden fırlar.
Aynen. Şşş. Yorulmuşmuş, direğe konmuş o. Ama bir tanesi yok. Gelmedi. Vallahi alıyor mu kamera almıyor mu onu da bilmiyorum hiç ha.
Nereye atıyor? Nereye? Buralara atma vallahi kafanı kırarım. Erkek de kalktı. Duman erkek geldi.
Geldi mi? O aha. Şşş, kargaya bak karga.
Ağzı
Şşş, karga git.
Ağzı
Ay yavrum seni karga kovaladı kız. Ya bugün ne bu, bir martı kovalıyor bir karga kovalıyor. Hayvancağızın şeyi şaştı ya.
Dişi adım atmıyor bak artık.
Beyaz mı?
Yok yok.
Hepsi de geldi mi?
He.
İyi.
Hep orada
Ama şu
Ha burada şey diyordum, bu kaybolduydu değil mi?
çamın arkasına giden gelmedi hala.
Kargalardan korktum.
Aman yavrucuğum dikkat et ha, bak kargala bile saldırıyor ha.
Uçsun ya. Keşke dişisi de öyle olsa da. Onun konması kötü dişi.
Ay, uçurma. He?
Dişinin konma şekli kötü. Çam ağacına atması kötü. Rüzgar ya, rüzgar olmayacak onun dişisi. O uçsun ya, en azından çıksın. Hareketlere bak. Hiç sevmediğim hareketi yapıyor.
Rüzgar var yukarıda, ondan öyle diyor. Bir de karga şeyi saldırınca hayvanın şeyi şaştı.
Uçurmaya çalışıyor. Bir de dişi değil ha diyor.
Sanki şu yanına da gitti bir. Aha bizimki gitmiş oraya.
Yok o değil, o yabani. Abi
Ağzını yerim ben.
Yüksel. Namussuz havayı. Paşa. O kuşun peşini bırak, senin kafanı gözünü kıracağım paşa. O kuşu bırak. Senin kafanı gözünü kıracağım ben. Bak bak hareketlere bak.
Ya o şeyden korktu da ondan öyle etti.
Gel.
Rüzgar var, çok rüzgar var. Rüzgar engelliyor şeyini.
Peşini bırak, senin peşine bak. Kafanı gözünü kıracağım.
Bugün ne bu kargalar? Çok karga var ya. Şuna bak. Acayip karga var. Ta nerelere gidiyor.
Vallahi ikisi de çarpışıyor.
Yavrular ne alemde?
Ne oldu be ya? Seni uçuracağım, hiç çıkarmıyor. Sen rüzgarda şey de kovalayacak. En azından nefesleniyor.
Evet. Aa, birisi kardan adam yapmış yine.
Ne be? Uçayım ben. Uçabilse
Hangisi? Uçar uçar inşallah. Evet, bizim bu oğlanın inmesini beklersek video herhalde bir 40 dakikayı geçer sanırım. Aa, derkene indi. <laughs> Aferin sana. Ben de tam videoyu kapatacaktım.
Rüzgarı dinlemiyor. Rüzgar müzgar kırık.
Eğer biraz daha inmeseydi kapatacaktım zaten videoyu.
Rüzgar müzgar kırık. Uçmayı istedi miydi uçuyor.
Evet. Öyle oluyor. Şuncacık minnacık şuna baksana, acıcık bir kuş var. Evet dostlar, bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.
Ekmeğe de ne? Gel yat.
Ekmek mi atmışlar? Ay ben de getireceğim.